Evet, sisler havadaki su buharının açığa çıkmış halidir aslında. Nasıl açığa çıkıyor? Yine yoğunlaşıyor havadaki su buharı ama yeryüzüne dokunan bir katmanda yoğunlaşıyor. Yeryüzüne dokunan bir e, alanda yoğunlaşıyor. Sisteki temel kural işte e, budur. Yani yere dokunan kısımda olacak. E, gökyüzündeki zaten yoğunlaşma bulut olarak e, biliniyor. Zaten bulutlar e, sislerin gökyüzündeki benzeridir. E, bunların aslında sistematiği aynıdır. Sadece bulut gökte, e, sisler ise yere dokunan kısımlarda oluşuyor. Sis de e, açığa çıkmış, görünür hale gelmiş, yoğunlaşmış su buharı taneciklerinden oluşur. Bunlar rüzgarla sağa sola değişik yerlere gider. Şimdi e, siste mantık şudur. E, sıcaktan soğuğa gidiş olacak. E, soğuk bir yüzeye temas edecek ki sis oluşsun. Değişik sisler var. E, bunlardan e, en önemlileri, e, en önemlilerini burada izah edeyim. Şimdi yamaç sisleri nasıl oluşur? Bildiğimiz hava dağa doğru çıkar ve dağa doğru çıkarken dağı, dağın belli bir seviyesinden itibaren yoğunlaşma olur. Bu, bu tür sislerde şöyle bir şey olur. E, yamacı e, bütün bütünüyle kaplarlar. Hatta dağın her tarafını ya da bir hilal şeklinde, dağın her tarafını olmasa da bir hilal şeklinde e, dağı çepeçevre sarar. E, ve bu yamaç sislerinde yoğunlaşmanın başladığı bir alt seviye vardır. Bir de yoğunlaşmanın bittiği üst, üst seviye vardır. Yani dağın zirvesini eğer o kadar yüksekse dağın zirvesini sisin üstünden görebilirsiniz. Yamaç sislerinde durum budur. Yani yoğunlaşmanın bakın bir alt seviyesi var, bir de üst seviyesi vardır yamaç sislerinde. E, zaten e, su buharı bildiğimiz gibi havadaki bir gazdır ve bu görünmez normalde. Ama yamaç, yamaçtan yukarı doğru çıkarken yoğunlaşma olduğu için bu açığa çıkar ve görünür. Tabii ki hiçbir şey sonsuza kadar burada sürmez. Dolayısıyla buradaki oluşumda belli bir saat sonra şartlar ortadan kalkınca ne yapar? O da ortadan kalkar, yok olur. Vadi sisleri peki nasıl? Vadi sisleri. Vadi sisleri genelde gece, gece durumunda e, yüksek yerlerden aşağı doğru çöken soğuk hava ile kendini gösterir. Vadi sisi. E, bu neydi? İlki yamaç sisiydi. Evet, ikincisi vadi. Vadi sislerinin oluşum e, mantığı ova sislerinde de aynıdır. Onun için buna ova sisi de diyebiliriz. Örneğin e, Türkiye'deki birçok e, ova bunu yaşar. E, çevredeki dağlardan e, çukur alana doğru akan hava e, soğuk tabana çarpınca E, orada yoğunlaşır ve bir sis denizi oluşur adeta. Yukarılardan, yani dağlardan baktığınızda sanki bulutların üstündeymişsiniz gibi bir his verir, öyle bir görüntü verir vadi ve ova sisleri. Evet, yine başka bir e, sis şekli. Şöyle bir şey yapalım. Kara ve deniz sisleri e, vardır. Şimdi kara ve deniz. Eğer e, örneğin gece durumunda, bunu şöyle yapalım. Gece durumunda e, <clears throat> denizden karaya doğru bir rüzgar, bir akım olursa, ki deniz ılık olur gece, bu taraf ılık olur, bu taraf ise soğuk olur. Yani kara soğuk olur. Karaya ılık, denizden gelen ılık nemli hava dokunduğu zaman ne olur? Burada bir sis oluşturabilir. Çünkü ne oluyor? Ilıktan soğuğa, yani sıcaktan soğuğa doğru gidiş var. Sıcak bir hava içinde nem de varsa soğuk bir yüzeye temas edince sis açığa çıkıyor. Mantığı bu. Aynı şekilde bunun tersini düşünelim. Gündüz olsun. Gündüz. E, gündüz. Bu sefer de şöyle yapalım. Yani gündüz tabii kara sıcak oluyor. Deniz daha serin oluyor. Daha soğuk oluyor. Dolayısıyla karadan denize doğru bir rüzgar eserse e, bu durumda da olabilir. Yalnız burada şimdi şöyle bir durum var. Kara kurudur. Genelde e, karadan gelen e, akım kuru olur. Yani sise çok yol açmaz. Ama e, ola ki içerisinde nem varsa yine kara sıcak, deniz e, bu durumda daha soğuk olduğu için yine böyle bir sis oluşabilir. Yani mantık yine aynı. Sıcaktan soğuğa hiçbir şekilde soğuktan sıcak bir yere doğru gidişte e, sis oluşmaz. Mesela şurada gösterelim yukarıda. Şöyle dağdan yukarı doğru gidiyor. Şu tarafta sis olur ama şöyle aşağı doğru gitti mi sis olur mu burada? Hayır, bu tarafta sis olmaz. Aşağı doğru gidişte çünkü ısınma olur ve sis olmaz. Son olarak e, sıcak ve soğuk akıntılara bakalım. Sıcak ve soğuk akıntılar. Bu sıcak ve soğuk akıntılar yeryüzünde birbiriyle temas ederler. Çoğu yerde yan yana geçerler. Mesela e, Gulf Stream ve Labrador dünyanın en ünlü iki akıntısı. E, Kuzey Atlantik'te bunlar e, aslında belli bir yerde yan yana geçer. E, orada Gulf Stream Avrupa'ya doğru sularını taşırken Labrador'da işte e, kutuptan getirdiği soğuk suları Doğu Kanada'ya taşır. Ama e, ne olur? Şimdi Gulf Stream'in getirdiği sıcak sular soğuk e, Labrador'la temas edince orada akıntı sisleri oluşur ve denizin üzerinde gerçekten yoğun sis tabakaları meydana gelir. Hatta e, ünlü Titanic'in batışı da Kuzey Atlantik'teki bu yoğun sislerle ilişkili ve e, sıcak ve soğuk akıntıların birleştiği, yani buluştuğu yerlerde oluşan ve gemiler için son derece tehlikeli olan böylesi bir sis nedeniyle bir e, kazaya uğramıştır. Evet, sisler bu şekilde genel olarak e, sisleri anlatmaya çalıştım. E, daha başka sis çeşitleri de vardır. Fakat mantığı dediğim gibi sıcaktan soğuğa doğru temas etmesidir. Hiçbir şekilde sıcak bir yerde, sıcak bir yüzeyde sis olmaz. Bunun da kanıtı şudur. Örneğin sabah sis oluyor. İşte görüş mesafesi düşüyor. Araçlarla giderken ya da etrafta gözlem yaptığımız zaman gerçekten görüş mesafesi birkaç metreye kadar düşebiliyor. Ama güneş çıktıkça ne yapıyor? Güneş üstten sisi buharlaştırıyor, ortadan kaldırıyor. Yani güneş eşittir sıcak, sıcak artınca da sise müsaade etmiyor. Kısacası sis soğumayla birlikte oluyor.